Tamam. Kamil bir fotoğraf alsana başkanımızın.
Nerede?
Şimdi geliyor. Evet değerli spor severler, şu anda Hürriyet Adalet Spor Tesislerindeyiz ve bir dönem Bursaspor'umuzda başkanlık yapmış Remzi Cinoğlu ile röportajlarımıza başlamak istiyoruz. Bugün on üç Kasım iki bin yirmi bir günlerden cumartesi ve D grubunu yakından ilgilendiren Süper Amatör Küme'nin maçındayız. Sevgili başkanım hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, hoş bulduk Derya'cığım.
Evet, BURSA'DA Medya canlı yayındayız. Bütün spor kamuoyu bizi izliyor şu anda. Neler söylemek istersin öncelikle hoş geldiniz.
Ben senin başarılı çalışmaların oluyor. Öncelikle seni tebrik ediyorum. Bu düşüncen çok güzel, çok faydalı bir düşünce amatör futbol için.
Teşekkür ederim başkanım.
Amatör takımları böylelikle tanıtmış oluyorsun Bursa'ya. Sana çok teşekkür ederiz.
Eyvallah başkanım.
Çok önemli bana göre bu amatör ligler. Profesyonel liglere geçecek çocukların bir bölümü, işte profesyonellere gidememiş altyapıda çocukların bir bölümü buradan geçiyor biliyorsun. Onları tanıtmış oluyorsun. Sana çok teşekkür ederim çocuklar adına.
Biz teşekkür ederiz başkanım. Bugünkü maçla ilgili neler söylemek istersiniz?
Bugünkü maçla ilgili ben biliyorsun bu Hürriyet benim akraba mahallem.
Evet.
<laughs> Benim çok sevdiğim kulüptür Hürriyet.
Bir dönem daha önce de başkanlığını yapmıştınız mahalle takımınıza.
Tabii tabii çok evet çok e, yardımlarımız oldu, çok desteğimiz oldu. Çok iç içe, içinde oldum. Kötü başladılar ama e, takımları genç takım. İnşallah iyi sonuç alırlar bugün.
Peki genel anlamda pandemi sonrasında amatör küme başladı. Maçlar oynanıyor. Genel anlamda neler söyleyeceksiniz spor için, futbol için? Spor severlerimize.
İlk ilk hafta açılış maçında Altın Sabah'ında ben bir yıl amatör futbol oynadım. Bursa Amatör Ligi'nde bir sene oynadım. Bursaspor altyapısını bıraktıktan sonra Altın Sabah'ın maçına gittim. Birinci amatör küme. Geçen hafta İhsaniye Spor'un maçındaydık. İhsaniye Spor'u çok beğendim. Güzel takım yapmış Sinan'ı tebrik ediyorum. Bugün de burayı göreceğiz. Herkes elinden geleni en iyisini yapmaya çalışıyor. Oyuncular da, kulüpler de, yöneticiler de. İnşallah buralardan yetenekli çocuklar kendilerine e, olumlu sonuçlar alırlar.
Öncelikle Bursa'mıza, sonra Türkiye'mize inşallah.
Tabii buradan yayılıyorlar her yere. Mesela geçen sene ben Karacabey Spor'a Gülbahçe'den Berk'i almıştım. Berk bu sene Samsun'a gitti. Bu Hürriyet'te Talha vardı, Zafer Spor dedi. Onu almaya çalıştım. O Alanya Kesler'e gitti. Oradan Keçiören'de oynuyor bu sene. Buralardan çıkıyor bu çocuklar. Bunları takip etmek lazım aslında.
Peki başkanım. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Derya'cığım.
Tekrar görüşmek üzere diyelim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Ayağınıza sağlık.
Hadi kolay gelsin. Hadi.
Evet değerli spor severler, öncelikle Zafer Bakadur'u da ben şu anda canlı yayınımıza sizleri selamlamak üzere davet etmek istiyorum. Sevgili Remzi Cinoğlu başkanımıza teşekkür ediyoruz. Buyurun başkanım. Evet Kamil Şen, seni alalım böyle istersen. Sevgili başkanım röportaj anlamında Kamil Şen geldi hemen. Buyurun. Ben başkanım.
Başkanım hoş geldiniz. Öncelikle hoş bulduk.
Sizler de hoş geldiniz.
Maç hakkında neler söylemek istersiniz? Dördüncü hafta mücadelesi.
Maçtan daha önce e, on yaş grubu sporcularımızdan e, sportif faaliyetinden bağımsız olarak e, rahatsız olan bir çocuğumuz var. Şu an e, yoğun bakımda kendisi. E, kendisine, ailesine çok geçmiş olsun diliyoruz. Bu durum bize maçtan daha önemli e, bir durum. Önceliğimiz bu e, çocuğumuz için. Maçla alakalı e, iki yakın semtin e, çocukları e, müsabaka yapacaklar. Burada önemli olan dostluğu vurgulayabilmek, kardeşliği vurgulayabilmek. İnşallah kendilerini en güzel şekilde ağırlayacağız. E, skorlardan bağımsız olarak e, kendilerinin burada e, performanslarını izleyebil- izlemeye çalışacağız hep birlikte.
Peki gelecek olarak ve altyapı anlamında arkada e, şampiyonları da görüyoruz. Yapılanma anlamında Hürriyet Spor'u ne gibi hedefleriniz var?
Şimdi öncelik e, bu hedeflerle alakalı bütün yaş gruplarında U on dört, U on beş, U on altı, U on yedi, U on sekiz bütün yaş gruplarında çocuklarımızı Türkiye Şampiyonası'na hazırlamak istiyoruz. E, Türkiye Şampiyonası'nda biliyorsunuz U on dokuzlarda bir derecemiz var, Türkiye şampiyonluğumuz var. E, bu, e, bu çıtayı orada bırakmayacağız. E, bunun devamını e, yapabilmek, sağlayabilmek adına e, yönetim olarak hazırlıklarımızı yaptık. Yaklaşık beş yüz yetmiş altı sporcumuz var. E, bu sporcuların arasından her kategoride şampiyonlar çıkarmaya devam edecek HÜRRİYETSPOR.
Tamamdır hocam. Başkanım başarılar diliyorum. Maçta görüşmek üzere. Maçtan sonra tekrar görüşlerinizi alacağız. Evet, başka röportajlarımız var mı? Buyurun Erdinç Bey.
Teşekkürler. Evet değerli spor severler, spor duayenlerinden sevgili hocamız yanımızda. Öncelikle Özmetin Erkut hocamıza hoş geldiniz. Biraz daha yaklaşalım hocam. Sayın hocam. Hoş geldiniz. Amatör futbol ve canlı yayındayız. Spor camiasına neler söylemek istersiniz? Hoş geldiniz tekrar. Ben tutayım mikrofonu hocam.
E,
Şöyle kalsın.
hayırlı uğurlu olsun. E, tüm üst düzey futbolcular buralardan çıkıyor. O nedenle önem verilmesi gerekir. E, çok eskiden, ta ben de nereden bahsedeyim? bin dokuz yüz elli dört misal Acar İdman Yurdu diye Bursaspor'un e, şu anda birleşmiş kulüplerinden bir tanesi Türkiye şampiyonu oldu. Oradan bir sürü yetenekler çıktı. Mesela örneğin bir Arif denen e, şey Acar'da e, Orhan vardı. E, ta milli takıma kadar yükseldi. Bursaspor'un da takım kaptanlığını yaptı. İzmirspor'da oynadı. Bunları söylüyorum, herkese hikaye gibi gelebilir ama yani üst düzey futbolcuların kaynağı buraları. Buralara çok önem verilmesi lazım. Örneğin yine bir tane daha vereceğim. elli sekiz. Yani eş değerdeydi İstanbul'la Ankara'yla, çünkü mahalli ligler vardı. Ee, Türkiye Süper Lig denen ligler bin dokuz yüz elli dokuzda başladı. Bundan evvelki seneleri söylüyorum. Yani Bursa e, Futbolcu kaynağı olarak en önemli şehirlerden bir tanesiydi. Şimdi de biraz böyle ihmalkar görüyorum. Amatör kümelere herkesin ilgi göstermesi lazım.
Evet hocam. Özellikle spor severlere mesajınızı alalım. Maç saati yakın. E, hızlanmamız gerekiyor sizden ricamız.
Tamam.
Spor severlere neler söyleyebiliriz? Önemli bir maç, Süper Amatör Küme D grubu. İki tane temsilcimiz, güzide temsilci Bağlarbaşı ve Hürriyet. Hürriyet ev sahibi.
Evet, Bağlarbaşı ve Hürriyet sanki bir Fenerbahçe Galatasaray, Fenerbahçe Beşiktaş, Beşiktaş kıyasıya bir yarış.
Kıyasıya bir yarış.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ee, nice gençler yetişmesi için tüm e, kulüplere, ilgilenenlere kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Hadi sağ ol.
Sevgiler, saygılar. Röportajlarımız devam ediyor. Evet sevgili hocam.
Röportajlarımız devam ediyor. Maç az dakika kaldı. Evet, neler söylemek istersiniz? Gerek maç gerek futbol camiye için.
Valla amatör kümede en az yirmi yıldır hiç gelmedim. Böyle bir günde geldiğim için de çok mutluyum. İki takıma da başarılar diliyorum. Bursa amatör kümesi dediğin an yıllarca, yıllarca amatör kümede futbol oynayıp da profesyonel ligde de otuz sene <laughs> hocalık da yap- yaptık Bursa'yı temsilen. Ama güzel böyle bir final maçına gelmek hakikaten bugün e, gurur verici ve inşallah iki takım da iyi futbol oynar. İki takıma da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Fazla.
Sağ olun, iyi günler. Röportajlarımız devam edecek. Biraz sonra maç yayınına geçeceğiz. Bizde kalmaya devam edin. Bilal Hocam.
Bir de yakın mikrofon. Evet, maça az bir süre kaldı değerli spor severler. D grubu Süper Amatör Küme'de dördüncü hafta karşılaşması öncesi sevgili misafir sever, spor severlerimizle, misafirlerimizle röportajlarımıza devam ediyoruz. Şimdi de Bilal Doğan sevgili abimiz yanımıza, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Amatör camia yeni bir maç, yeni bir hafta ve genel anlamda sporla ilgili neler söylemek istersiniz spor severlere?
Evet, ben de e, bu pandemiden dolayı uzun bir süredir spordan uzak kaldık. E, şimdi yeniden spor müsabakaları başladı. Biz de bir antrenör olarak, Fethi İdman Teknik Direktör olarak müsabakaları takip ediyoruz. Bugün de güzel bir maç var, güzel bir havada, güzel bir tesiste Hürriyet Spor'la Bağlarbaşı'nın maçını seyretmeye geldik. İki tane genç güzide kulüp. Ben her iki takıma da başarılar diliyorum. Bütün e, futbol severlere de hayırlı olmasını diliyorum.
Evet, teşekkür ederiz öncelikle. Özellikle e, Ballı Gide oynanıyor. Bölgemizi temsil eden takımlarımız var. Siz de Fethiye İdman Yurdu'ndasınız. E, zevkli ve eğlenceli çalışmalar, önemli başarılara imza atıyorsunuz.
Evet.
Sizi Fethiye takımından bahsetmek gerekirse siz nasıl çalışıyorsunuz?
Evet ya biz de şimdi e, şöyle diyelim, şimdi pandemiden dolayı bir sıkıntı yaşadık. E, genç bir kadromuz vardı geçen yıllar. Tabii bu sene genç oyuncularımızdan işte üç tanesi profesyonel oldu. E, genç bir kadro olduğu için genç oyuncularımızın hepsini e, bal takımlarına verdik. Şu anda ona yeniden bir yapılanma, yeniden bir genç kadro, genç bir kadroyla E, tecrübeli birkaç tane oyuncuyla harmanladık. E, sezona başladık. Sezonda gayet güzel gidiyor. E, gençlerle güzel şeyler yapacağız inşallah.
Peki özellikle Hürriyet'te önemli bir maç şimdi. Özellikle maç skor yorumu yapacak gerek, yapmamız gerekirse özellikle Bağlarbaşı ve Hürriyet iki komşu takım. Sizce maç nasıl geçer? Süper Amatör Küme D grubunda önemli bir maç.
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, şimdi ben e, Hürriyetspor'un üçte maçını da seyrettim.
Röportajı alacağım sizi sonra.
E, genç bir kadro. Çok genç bir kadro. E, Bağlarbaşı'nda genç bir kadro. Her iki takımın da bu e, genç ve kaliteli oyunculardan kurulu. Bugünkü maçın ben e, zor geçeceğini düşünüyorum. E, yani beraberlik ağırlıkta gibi gözüküyor ama ben her iki takıma da e, başarılar diliyorum.
Peki teşekkür ederiz sevgili hocam. Ee, son sözünüz varsa spor severlere mesaj anlamında.
Ben de teşekkür ediyorum.
Şu anda canlı yayındayız. Ondan biraz bahsedelim. Nasıl bir duygu amatör maç öncesi?
Ben özellikle e, yani yıllardan beri sizi tanıyorum zaten. E, amatöre bu imkanları sunduğunuz için size özellikle teşekkür ediyorum. Çok güzel bir amatör, amatör için güzel bir şey. Onun için sizi de tebrik ediyorum.
Teşekkürler sevgili hocam. Teşekkürler. Evet. Kaptan hemen şöyle gelsin. Sonra burayı gel hemen duygularıyla sıcağı sahne maç öncesinde bir, bir dakika gençler. Bir dakika gençler. Size müsaade edelim. Pankartı çıkartın. Önemli bir pankart çıkartıyorlar. Kameranın önünden geçelim şöyle yavaş yavaş. Bir saniye bekle, kamerayı alçaltalım. Evet. Alçalttık kamerayı. Evet, yavaş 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 gelelim. Kamerayı görsün. Kamera pankart, evet. Hürriyet Sporlu gençler önemli bir mesaj veriyorlar değerli izleyicilerimiz. Özellikle sevgili kardeşimize geçmiş olsun Hamza diyoruz. Biz de bir kez daha geçmiş olsun diyerek sevgili kardeşimize. Ve şimdi Hürriyet Spor takım kaptanı pankartı içeri koyduktan sonra alacak. Bu arada başka bir röportajımız var. Evet, sevgili hocam geliyor. O da bir sporcu velisi. Kendisini yakından tanıyoruz ama sizin tanımanızı istiyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Evet, e, siz bir tanıyalım öncelikle. Neler söylemek istersiniz?
İsmim Savaş Bulut. Ee, her iki takıma da başarılar diliyorum. Sizin canlı yayınınıza, ekibinize çok teşekkür ediyoruz. Ee, Bursa'ya gereken e, şeyleri sizden görüyoruz, izliyoruz. Ee, çok da memnun oluyoruz hocam. Ee, başarılar dileriz, ne diyelim.
Özellikle bizi mutlu ettiğiniz güzel bir kare paylaştınız bizimle. Sevgili Ali Akman kardeşimizin yıllar önce maçını yönettiğimiz özellikle e, Sandalcı e, halı sahasında Mustafa Göndem turnuvası organizasyonunda güzel bir kare paylaştınız. Mutlu olduk. E, sporcular buralardan yetişiyor ve e, özellikle Bursa sporumuza, ülke sporuna katkıda bulunuyor.
Paylaştığımız iki arkadaş da Ali Akman da, Bulutan Bulut da Bursa'nın öz çocukları. Ee, ikisine de başarılar diliyorum. Başka diyecek bir şeyim yok. Ee, size başarılar.
Metin Hocam. Hemen Metin hocamızı alıyoruz. Misafir takım Bağlarbaşı hocası yanımızda. Canlı yayınımızda şu anda son dakika gelişmelerini aktaracak bize. Bağlarbaşı ve rakibiniz Hürriyet ev sahibi olarak burada. Hocam öncelikle başarılar, neler söyleyeceksiniz?
Ee, aynı bölgenin takımlarıyız, aynı gençlere hizmet ediyoruz. Ee, iki takım da genç. Ee, bizim de kadromuzda şu anda altı tane oyuncumuz ilk on birde. U on dokuz oynayacak e, yaş grubunda. E, mantalitemiz aynı. E, bakalım inşallah iyi olan taraf kazanır. İki camia için de hayırlı olsun. Hürriyet camiasında da ben çalışma fırsatı buldum. Çok değerli bir camia. Onlara da başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Evet, canlı yayında spor severlere de mesajınızı alalım hocam. Spor sever son bir mesaj alalım dostluk adına.
Ee, uzun zaman oldu sahalara çıkmaya. Şu anda sahalardayız. Sahalarda sadece futbol ve spor görmek istiyoruz. İnşallah e, taraftarlarımız ve futbolcumuz, futbolcularımız centilmence bir maç e, geçirirler. Keyifli bir e, müsabaka olur. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çok
Hocam başka şey, takım kaptanı bir zahmet yollarsa maç öncesi hemen duygularını alalım çabucak. Efendim?
Maç başladı saat. Gelemez takım.
Yok, gelirler gelirler. Evet, canlı yayınımız devam ediyor. Takım kaptanından çok kısa hemen duygularını öğreneceğiz. Değerli spor severler, özellikle müsabakanın hakemleri de çıkıyorlar. Hakemlerimizi göster. Buradan geliyor arkadaşlar. Evet, müsabakanın hakemleri de çıkıyorlar. Hakemlerimize öncelikle başarılar diliyoruz. İnşallah hakem şansları yanında olur. Evet, canlı yayınımız devam ediyor. Takım kaptanı koşarak geliyor. Bağlarbaşı Spor takım kaptanı Kamil Hocam. Evet, hızlı bir şekilde maç başlayacak. Çok çabuk bir şekilde sevgili kaptanım. Teşekkür ederiz öncelikle Bağlarbaşı Spor takım kaptanı. Hoş geldin. Seni tanıyalım. Maç başlayacak. Neler söyleyeceksin? Canlı yayında şu anda.
Ee, ismim Samet, soy ismim Erdoğmuş. Ee, güzel bir karşılaşma olur Allah'ın izniyle. Yaklaşık bir buçuk iki sene top oynanmadı. Tüm amatör çocuklar, amatör arkadaşlarımız, herkes futbola aç. Çok güzel bir sezon geçiriyoruz. Allah'ın izniyle sağ salim güzel bir şekilde sezon geçiririz.
Çalıştırsın, hemen çıkıyoruz.
Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim her şey için.
Biz teşekkür ederiz. Başarılar kaptan. Hürriyet başka Hürriyet kaptanımız gelemiyor çünkü yayın başlıyor, maç başlıyor. Hemen